Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz doğal ve beşerî çevre arasındaki ilişki. Konumuzun alt başlıklarına bakalım. İklim nedir? Türkiye'de görülen iklimler nelerdir? Nüfus, göç ve yerleşme nedir? Doğal ve beşeri özelliklerin nüfusa etkileri nelerdir? Nüfus yoğunluğu nedir? Nasıl hesaplanır? İklim nedir? İklim en az 30-40 yıllık hava olaylarının ortalamasının alınmasıyla belirlenir. İklimleri inceleyen bilim dalına klimatoloji denir. Dünya üzerinde farklı iklim tipleri görülmektedir. Ülkemiz orta kuşakta bulunduğundan 3 farklı iklim tipine sahiptir. Hava durumu nedir? Hava durumu bir yerde kısa sürede görülen hava olaylarıdır. Örneğin, önümüzdeki günler sıcaklıklar yüksek olacak, kar yağışı beklenmiyor ya da yağmurlu olacak dediğimizde hava durumundan bahsetmiş oluruz. Şimdi örnek bir soru inceleyelim. İklim yaşantımızda pek çok konuda etkilidir. Bu etkilerden bazılarına göz atalım. Tarım ürünü çeşitliliğine, hayvancılık faaliyetleri, doğal bitki örtüsü, ekonomik faaliyetler, yerleşme ve nüfus, kıyafet seçimi, yemek kültürü, turizm. Ülkemizde 3 farklı iklim tipi görülmektedir. Bunlar karasal iklim, Akdeniz iklimi ve Karadeniz iklimi. Haritamızda Türkiye'de iklimlerin dağılışını görmekteyiz. Ülkemizde 3 farklı iklim tipi görülmesinin nedenlerine bakalım. Yüksekliğin batıdan doğuya gidildikçe artması, farklı yeryüzü şekillerinin olması, üç tarafının denizlerle çevrili olması.
Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi ülkemizin güney kesimi ile batı kesimlerinde görülür. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Kar yağışı ve don olayları nadiren görülür. Yağışlar en fazla kış mevsiminde görülür. En az yağış yaz mevsiminde görülür. Bitki örtüsü makidir. Güneşli gün sayısı fazla olduğu için seracılık faaliyetleri yapılır. Turunçgiller, pamuk, zeytin, susam, üzüm, incir gibi tarım ürünleri yetiştirilir. Şimdi bir etkinlik yapalım. Karadeniz iklimi. Ülkemizde Karadeniz kıyılarında görülür. Mevsimler arası sıcaklık farkları fazla olmadığı gibi her mevsim yağışlıdır. En çok yağış sonbahar mevsiminde görülür. Bitki örtüsü ormandır. Yetiştirilen tarım ürünleri arasında çay, fındık, mısır ve kivi yer alır. Şimdi bir etkinlik yapalım. Karasal iklim. Ülkemizde en yaygın alanda görülen iklim çeşididir. Ülkemizin iç kesimlerinde görülür. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Günlük sıcaklık farkı fazladır. Yağışlar en fazla ilkbahar mevsiminde görülmektedir. Doğal bitki örtüsü bozkırdır. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde en fazla yetiştirilen tarım ürünleri buğday, arpa, yulaf gibi tahıllar, şeker pancarı ve baklagillerdir. Şimdi bir etkinlik yapalım. Nüfus nedir? Nüfus, sınırları belli bir alanda, belli bir zaman diliminde yaşayan insanların toplam sayısına denir. Ülkemizde nüfus dağılışında farklılıklar vardır. Genelde kıyı kesimlerde ve ovalarda nüfus yoğunken dağlık ve yüksek alanlarda nüfus seyrektir. Haritada Türkiye'nin nüfus yoğunluğunu görmekteyiz.
Nüfusu etkileyen faktörler. Doğal faktörler, iklim, bitki örtüsü, yeraltı kaynakları, su kaynakları, yeryüzü şekilleri, beşeri faktörler, tarım, sanayi, ulaşım, ticaret, madencilik, turizm, hayvancılık. Nüfusun dağılışını etkileyen en önemli faktörlerden biri de yer şekilleridir. Ülkemizde en fazla görülen yer şekli dağlardır. Bunun dışında ova, plato, göl, akarsu gibi yer şekilleri de bulunmaktadır. Göç nedir? Ekonomik, toplumsal, siyasal, dini, kültürel ve benzeri nedenlerle bireylerin veya toplulukların bir yerleşim yerinden başka bir yerleşim yerine taşınmasına göç denir. Yerleşme çeşitleri ikiye ayrılır. Toplu yerleşme. Düzlük alanlarda toplu yerleşme görülürken, dağlık alanlarda ise dağınık yerleşme görülmektedir. Nüfus yoğunluğu nedir? Nüfus yoğunluğu, kilometre kareye düşen insan sayısıdır. Nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle bulunur. Nüfus yoğunluğu eşittir nüfus bölü yüz ölçümü formülünü uygulayarak bulabiliriz. Haritada nüfus yoğunluğunu görmekteyiz. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Yüz ölçümü 2678 kilometre kare olan Eskişehir'in nüfusu 921.630'dur. Buna göre Eskişehir'de kilometre kareye kaç insan düşmektedir? Nüfus yoğunluğu eşittir nüfus bölü yüz ölçümü formülüne yerleştiriyoruz. 921.630'u 2678'e bölüyoruz. Sonuç 344 çıkıyor. Eskişehir'de kilometre kareye düşen insan sayısı 344'tür. Bugünkü konumuz burada sona erdi. Dünü anla, bugünü yaşa, yarını inşa et.